Her şey vatan için Kanada. Ordu marşına. Başla. Ey şanlı ordu, ey şanlı asker. Haydi sanfer, kummanı saf ver. Bir elde kavga, bir elde hançer, Serhat'e doğru ey şanlı asker. Ey şanlı saf ver. Bir ileride kalkar. Bir elde hançer. Ferhat'e doğru ey şanlı asker. Evet. Derya'da olsa her şey bu zahmet. Dillerde tek bir şey buzağ Allah tek bir Allahu ekber Allahu ekber Allahu ekber <laughs>